Blok az kalmış arkadaşlar. Şimdi eve gidip blok alacağım. Ne kadar blok var? Bakalım burada mı? Yok. Ha, burada birkaç tane eşyalarımız var. Oraya koyacağız ama önce bloklara... Aha! Bloklar. Yepyeni bir Minecraft bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir altın ev yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Lan yanlış yere koyduk. Hı. Blok kaldı mı? Blok az kalmış arkadaşlar. Şimdi eve gidip blok alacağım. Ne kadar blok var? Bakalım burada mı? Yok. Ha, burada birkaç tane eşyalarımız var. Oraya koyacağız ama önce bloklara... Aha! Bloklar. Burada. Ya da dur, komple hepsini boşaltayım ben. Tamam mı? Şunları geçici olarak şuraya koyayım. Dur. Şunları şuraya koyayım geçici olarak. Hı. Tamamdır. Hı. Çok güzel olacak be. Ah! Lan! Sürekli düşüp düşüp duruyoruz. Ah! Oğlum çok az lan. Orayı bir halletmemiz lazım bizim. Lan! Blok bitti blok. Hı. Güzel oluyor be. Dur öleceğiz lan. Düşe düşe öleceğiz vallahi.
Şunu şuraya koyalım. Hı. Eve gidelim, diğer eşyaları alalım. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Koy şunları şuraya. Hı. Hı. Çok güzel olmasa da en azından bir şeye benzedi. Tamamdır. Evet. Böyle bir ev yaptık arkadaşlar işte. <laughs> En azından idare eder. Başka zamanda daha iyisini yaparız. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.